Derece risk teşkil eden hat üzerinde bulunması nedeniyle depreme karşı hazırlıklı olmamız, olası bir afet anında müdahale kapasitemizi geliştirmemiz, ekip çalışmasını, koordinasyon ve dayanışma ruhunu pekiştirmemiz büyük önem arz etmektedir. Türkiye Afet Müdahale Planı TAMP kapsamında Sayın Valimiz Hamza Aydoğdu'nun himayelerinde 23 afet grubunun katılımıyla 2025 yılı Erzincan Yerel Düzey Deprem Tatbikatı sahada ve masa başında birazdan eş zamanlı olarak başlayacaktır. Tatbikata AFAD, 3. Ordu Komutanlığı, İtfaiye, Jandarma Arama Kurtarma, MEP, AKUP, ACAR, Destek AFAD gönüllülerimiz ve 23 afet grubundan 145 personel, 25 araç ile katılım sağlanacaktır. Eğitim ve tatbikat sahamızda 2 enkaz, 1 KBRN ve 1 yangın olmak üzere 4 alanda tatbikat gerçekleştirilecektir. Eş zamanlı olarak müdürlüğümüz Afet Yönetim Merkezi'nde masa başı tatbikatı gerçekleştirilerek 42 tane olay sürümü AYDES sistemine giriş yapılarak müdahalenin ulusal düzeyde takibi sağlanacak ve kullanıcıların yaşayabilecekleri afet ve acil durumlara karşı hazırlıklı olması amaçlanmıştır. Tatbikata katılım sağlayan tüm kurumlarımıza, sivil toplum kuruluşlarımıza ve gönüllülerimize teşekkürlerimizi sunarız. Sağ olunuz.
Hazırsan sen söyle ben.
Arkadaşlar, tatbikatımız başlamıştır. Hayırlı olsun.
İlimiz merkezinde 4 Kasım 2025 Salı günü saat 14.00'da bir deprem meydana geldi. AFAD Deprem Dairesi'nden alınan ilk bilgilere göre merkez üssü Erzincan merkez olup büyüklüğü 6.4'tür. İl Afet ve Acil Durum Koordinasyon Kurulu, Afet Acil Durum Yönetim Merkezi'nde 23 yerel düzey çalışma grup sorumluları ile birlikte Sayın Valimizin başkanlığında toplandı. Sahadan gelen ilk bilgilere göre meydana gelen deprem sonrasında Mimar Sinan Mahallesi'nde iki binanın yıkıldığı, enkaz altında kalan afetzedelerin olduğu bilgisi alındı. Deprem sonrasında ilimiz genelinde yaşanabilecek trafik, kargaşa, hırsızlık gibi durumların oluşmaması için İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı trafik ve asayiş ekipleri tarafından trafik akışı sağlanmıştır. Ve bölgeye intikal edecek olan arama kurtarma ekiplerinin olay yerine ulaşımı sağlanmıştır. Asayiş ve çevik kuvvet ekipleri tarafından yıkılmış binaların çevresindeki kalabalık vatandaş grupları uzaklaştırılmış, enkazlar güvenlik altına alınmıştır.
Yıkılan binalar
Ozan, Ozan. Fazla girme. Buraya gel, buradan daha güzel gel. Ben biraz yakından çekeceğim o yüzden.
Ses yok. Sendeyiz. Sendeyiz. Atma.
Arama kurtarma ekibi geldi. Sesimi duyan var mı? Sesimi duyuyorsan bir yerlerde sertçe vur.
Bir tane taş al Mustafa abi. Taş al da bir yerlere vur abi. Ses yok, ses yok. Tamam, ses yok. Evet, sendeyiz. Yaklaşın birer İleriye girin ha, birer adım ileriye girin.
Sesimi duyuyorsan bir yerlere vur ya da bağır.
Gir birer adım gir. Dinle. Hayır, dinle, sağ sol.
Yavaş yavaş yavaş. Onları bekliyorum.
Ha, ses yok. Bir adım daha, bir adım daha, bir adım daha ileri. Evet, sen de.
Arama kurtarma ekibi geldi. Sesimi duyuyorsan bir yerlere vur.
Dinle. Ha, bir araya gelin şimdi, bir araya gelin. Ses duymadınız, aşağı ineceğim ya.
Abi yere bırakıyorsunuz. Evet. Yıkıyorsunuz. Tamam. Dışarı alıyoruz. Evet. Bırakıyorsunuz. Sağlık ekiplerimiz alıyor yaralıyı. Evet. Çok güzel. Tamam. Tamam. Bırakıyorsunuz. Tamam. Bekleyin. Sen de gel. Tamam. Tek tek yıkanarak çıkın. Dur. Tamam. Tamam. Alabilir. Evet. Tamam.
Sen de
Kapıları kapatın.
Sessizlik! Sessizlik!
Alektör Bey, TEDAŞ ekibi çalışmasını bitirdiğinde yoldan çıkmak üzere.
Çalışmalara devam. Tekrar ciddiye almanıza gerek yok.
Battaniye verirsin bir tane. Ha gerçi şey var. Kuntiye çıkartacak. Kuntiye çıkartacak. Kuntiye iki tane bizden ver.
Bekleyin abi, onlar zaten geliyorlar. Onlar teslim etsinler. Aracı taraftan geldi.
Arkadaşlar.
Abi böyle geri gelsene arkadaşlar. Oradan böyle buraya indirecekler. Git git git. Sedyenin altına git.
Ne var? Ne diyorsun? Evet, hazır. Herkes ipi gerdirsin. Evet, dikkatli.
Altta iki kişi gelsin. Evet.
Biz bakacağız.
Hadi belki.
Geliyorum.
Hazır mıyız?
Evet. Kolay gelsin.
O zaman tüm ekipleri alalım.
Yok.
Teşekkür ederim.
Soracak mısın?
Yo, başlayabiliriz istediğin anda.
Buyurun.
Evet hocam, sizi tanıyabilir miyiz? Burada neler yaptınız? Bize anlatır mısınız?
İsmim Ahmet Ateş, Milli Eğitim Arama Kurtarma Lideriyim. Burada 35 kişilik ekibimizle birlikte 3. enkazda görev aldık. Bu enkazda bir eksimiz vardı. Bu eksi belli çalışmalar ölçüsünde tamamlayıp çıkartmış bulunduk ve sahiplerine teslim ettik. Tabii MEBAKOP bir buçuk ay önce akredite olan bir ekip. Bu ekip kentsel arama kurtarmanın hafif bölümünden akredite oldu. Profesyonel bir ekip. AFAD ne zaman bizden destek talep ederse biz bu desteğe cevap veren bir ekibiz.
Teşekkür ediyorum hocam. Alacağım, kendini de tanıt. Evet, seni tanıyabilir miyiz?
Ben ACAR Arama Kurtarma Gençlik Eğitim Derneği Genel Başkanı Ferhat Kılıçlı. Bugün Erzincan ilimizde tam planlı çerçevesinde yapılan tatbikata gönüllü ekibimizle, akredite ekibimizle katılım sağladık. Burada KBRN alanında çalışmalarda bulunduk. Enkaz arama kurtarma çalışmalarında AFAD ekibine destek koordinasyonda yardımcı olduk. Erzincan ili birinci derece deprem bölgesinde yer alan biri. Biz de gönüllülüğün önemini vurgulayarak bugünkü tatbikatta elimizden gelen her şeyi yaptık. Herkese teşekkür ediyoruz.